Manyetik tortu tutucunun şimdi yaklaşık bir aydır kullanılıyor. Bunu sökeceğiz ve bir ayda ne yapmış? Koristik sistem kullanılıyor.
Ve 2 yıllık bir tesisat.
2 yıllık tesisatta bir ayda ne toplamış ona bakacağız. Evet Adem Usta.
Şu an biz söktük, hazırladık. Sadece çıkartması var. Şu iki vanayı kapattıktan sonra sökülebiliyor. Evet. Gördüğünüz gibi
Metal parçacıklarını mıknatısı çekiyorsun.
metal. Evet. Şimdi mıknatısı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi metal tozlarına bakın.
Temizliği bu kadar basit diyorsun. Evet.
Bu kadar.
Temizliği bu kadar kolay diyorsunuz.
Şu an.
Yani petek bakımı yaptırmaya gerek yok o zaman, doğru mu usta?
Ya aslında petek bakımından sonra takılsa daha iyi olur. Ama yok, illa da yaptırmayacağım diyorsanız bu o işi görüyor.